Arkadaşlar merhaba. Antalya Konyaaltı'ndayız. Sahildeyiz. Bugün e, güne şey bir gün var. Rüzgarlı bir gün var. Deniz şöyle dalgalı. Hatta denizi göstereyim size biraz yakında. Henüz tatilini yapmamış olanlar varsa şöyle biraz denizdeydim. Islan. <laughs> Telefonu ıslatmak istemiyorum bir ara <laughs> çünkü şeye gittim. E, ne derler? E, kanyon yürüyüşüne gitmiştim de orada telefonu ıslattım biraz. İkinci bir riski göze almayacağım tabii ki. Ee, canlı yayına gelen var, chat'e gelen varsa sevinirim. Gözümüzü şöyle güneşten koruyalım. O zaman da ekran tam göremiyoruz. Neyse. Şöyle denizde görüyorsunuz değil mi? Spordan sonra geldim buraya. Şemsiye falan getirmedim. Arabada vardı ama sandalye falan da getirmedim. Böyle daha iyi galiba. Hoş geldiniz. Chat'e gelen var mı? Göremiyorum arkadaşlar ama bir anda, çünkü bir anda elli yüz kişi oluyor. Bazen <laughs> sıfıra düşüyor. Bazen yirmiye düşüyor. Bazen iki üç kişiye düşüyor. Çok emin olamıyorum. Tabii uygun bir saat şey öğlen. Herkes ya yemekte ya çalışıyor. Tabii gelme ihtimalleri biraz düşük. Neyse, geldiyseniz <laughs> hoş geldiniz. Gözlerimi kısmaktan göremiyorum da tabii. Gözümüzü güneşten koruyalım. Chat'i okuyamıyorum arkadaşlar. Bir şey yazdıysanız da <laughs> sonra bakarım. Gözüm çok kötü çünkü. Güneş çok bu şey yapıyor. Rüzgarlı bir gün. Dalganın sesini biliyor musunuz? Duyuyor musunuz bilmiyorum ama yani sesim nasıl geliyor ondan da çok emin değilim. Hadi size yaklaştırayım biraz. Rüzgardan kötü geliyor da olabilir. Çünkü rüzgara karşı konuşuyorum. Şöyle mi konuşsam acaba? Ha, şöyle yapayım. O zaman da <laughs> denizde görür müsünüz bilmiyorum. Ha, görüyorsunuz. Ha, evet, pardon, deniz.
Şimdi genel kural, eğer e, rüzgar karadan denize doğru eserse rüzgar olmuyor. Ama tersi olursa, yani denizden karaya doğru eserse rüzgar, dalgalar fazla oluyor. Dalgalarla oynamak isteyenler için ideal. <laughs> Yoksa ideal değil. Evet, hoş geldiniz. Çok fazla kişi yok. Kapatayım ben. <laughs> Sonra akşam belki akşam genelde çok oluyor size. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.